Kabul edilecek. Bu sürenin dışında gelen öğrenciler sınava alınmayacaktır. Geç kalan öğrenci
Ödemiş Dünya Eğitim Kurumları bursluluk sınavları tamamlandı. Cumartesi günü saat dokuz otuz ve on dört saatlerinde ilköğretim öğrencileri için, Pazar günü de saat dokuz otuz ve on dört saatlerinde sekiz, dokuz, on, on birinci sınıf lise öğrencileri için yapıldı. Özel Dünya Koleji Anadolu ve Fen Lisesi Müdürü İlkay Kaymak şunları kaydetti.
Özel Dünya Koleji Anadolu ve Fen Lisesi Müdürü İlkay Kaymak ben. Bugün e, dün başlayan Özel Dünya Eğitim Kurumları bursluluk sınavının ikinci basamağını yapmaktayız. Dün ortaokulumuzda gerçekleşen bursluluk sınavımız bugün Anadolu ve Fen Lisemizde gerçekleşiyor. E, gerçekten çok yoğun bir katılım var. Ben ilk her şeyden önce e, bize bu şekilde yoğun ilgi gösteren tüm velilerimize ve öğrencilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen öğretmenlerimize de çok teşekkür ediyorum ve tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum.